Sportif adına öncelikle yeni sezonla ilgili görüşlerini aktaracak bize. Sonra da kura çekimini gerçekleştirecek.
Öncelikle Basketbol Süper Ligi'nde bu üçüncü sezonumuz. Geçen sezon ismiyle anlaşıldığı gibi gerçekten efsane bir sezon oldu. Ve bu sezonu şampiyonlukla kutlayan Karşıyaka'yı önce tebrik ediyorum. Ve bu sezon aramıza yeni katılan Devir İnşaat, Büyükçekmece ve Yeşil Giresun takımlarına da hoş geldiniz diyoruz ve başarılar diliyorum. Ayrıca bütün takımlara güzel fair play çerçevesinde bir sezon diliyorum. Herkes için hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de Basketbol Süper Ligi 2015-2016 sezonunun Uşak Sportif için hayırlı olmasını diliyoruz. 7 takımımızın bulunduğu kavanozdan kura çekimini gerçekleştirdi. Ve Sayın Erdoğan 1 numaralı topu çekti. Ve bir eşleşme oldu. Evet, sizin de söylemiş olduğunuz gibi Yeşil Giresun Belediyespor'la bir eşleşme oldu. İşte o eşleşme ekrana yansıyor. İlk hafta programı ve dolayısıyla tüm fikstür yavaş yavaş şekillenmeye başladı.